One place, blocktube dot T V.
Günün ortasına yaklaşırken piyasaların temposu kadar regülasyon cephesinde de hareketli bir tablo var. Cointelegraph'ta yer alan habere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde emtia ve türev piyasalarını denetleyen C F T C'de önemli bir görev değişimi yaşandı. Kurumda uzun süredir etkili bir isim olan Caroline Pham görevinden ayrılırken koltuğu geçici başkan olarak Harry Jung devraldı. Yeni yönetimin özellikle kripto türevleri, stable coinler ve piyasa gözetimi konusunda nasıl bir yol izleyeceği merakla izleniyor. Bu tarz değişiklikler sadece Amerika'yı değil, küresel kripto piyasasının psikolojisini de etkiliyor. Çünkü C F T C gibi kurumların yaklaşımı Bitcoin ve diğer dijital varlıklarda risk algısını doğrudan şekillendiriyor. Daha net kurallar mı gelecek yoksa piyasa biraz daha serbest mi kalacak? İşte herkesin cevabını aradığı soru bu. Peki sen regülasyon tarafındaki bu değişimleri güven arttırıcı bir adım olarak mı görüyorsun? Yoksa piyasanın doğasına aykırı mı buluyorsun? Şimdi bu ciddi başlıkların ağırlığını biraz dağıtalım, ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de dans pistine doğru akıyoruz. Sen dinlemede kal.
Psst.